Herkese iyi akşamlar. Bu akşam akademi sayfamızda e, baş antrenörümüz Merve Gülaç'la buluşacağız. E, sırasıyla size ekibimizi tanıtmak istiyorum. Şimdi onun katılmasını bekliyorum. Ona sormuş olduğunuz soruları teker teker ona yönelteceğim. Aynı zamanda e, benim yaklaşık on dokuz yıldır arkadaşım. Evet, Merve Gülaç'ın gelmesini bekliyoruz. Becerebilirsem eğer. <laughs> Yaptım galiba. Aa, toprağım. <laughs>
Merhaba.
Merhaba. Hoş geldin.
Herkese merhaba.
<laughs>
Hoş bulduk.
Az önce görüşmüştük ama uzun zaman oldu görüşmeyeli.
Ee, yüz yüze görüşmeyeli uzun zaman oldu bu arada.
Evet, doğru söylüyorsun. Özledim.
Ben de özledim. <laughs>
<laughs> Ee, şimdi sana direkt gelen sorularla başlayayım ben.
Evet, takipçiyim.
Sorular. Evet. Hatta ilk sorumuz şu olsun. Merve Gülaç kimdir?
Merve Gülaç kimdir? Ee,
<laughs>
profesyonel voleybolcuydum diye giriyorum. Ee, yaklaşık yirmi yıl voleybol oynadım. Ee, bunun on beş yılında e, profesyonel olarak oynadım. Ee, Bursa Belediyesi'nde oynadım. Hatta Meryem'le beraberdik. O sene bir şampiyonumuz var. Ee, altyapım yine Meryem'le beraber İlbank'ta oynadım. Ee, kolejde oynadım Ankara'da. Ee, Beşiktaş'ta oynadım üç yıl. Ee, hatta Beşiktaş'ın kaptanlığını yaptım son yılımda. Ee, geçen sezonda e, Nisan ayında e, profesyonel yaşantıma son verdim. E, fiziksel sıkıntılarım nedeniyle e, bir problem yaşadım. E, Gazi Üniversitesi e, Spor Bilimleri Fakültesi'nde mezunum. E, antrenörlük eğitimi. E, şimdi Galatasaray e, Spor Kulübü'nde altyapılarda, bayan voleybol altyapısında performans koçluğu yapıyorum. E, Ater Akademi'de İstanbul'da egzersiz eğitmenliği yapıyorum.
E, kısacası Merve Gülaç bu.
Ve Meryem Boz
Ve Meryem Boz'un çocukluk arkadaşıyım ve e, Meryem Boz'un Spor Akademisi'nde de antrenör, antrenörlük yapacağım.
Evet, çok mutluyum ben. Ee, spor akademisindeki öğrenciler için özellikle senin gibi çalışkan bir sporcu ve çalışkan bir antrenörle, keşke bizim zamanımızda da böyle bir antrenörle çalışma e, imkanımız olsaydı diyorum ve e, diğer soruya geçiyorum. E, bir sporcuda olması gereken en önemli özellikler demiş bir arkadaşımız.
Ee, Yani aslında söyleyebileceğim tek bir şey sanırım yok. Bir sürü özellik istiyor sporculuk ama sanırım bir tema altında toplayabilirsem disiplin diyebilirim. Yani çünkü bir sporcunun çalışkan olması gerekiyor. Sadece antrenmanda ya da müsabakadaki hayatını değil, bütün hayatına buna adapte etmesi gerekiyor. İyi beslenmesi gerekiyor. Uykusuna dikkat etmesi gerekiyor. Ee, tekrar bastıra bastıra söylüyorum, çalışkan olması gerekiyor. Ee, ve bunun e, hepsinin de temelinde bence bir disiplin yatıyor. Ee, ve bence en önemli özelliği sanırım e, disiplinli olmak.
Evet, hepsine katılıyorum. Artı olarak da sabırlı ve saygılı olması da gerekiyor.
Kesinlikle. Ee, bir yerde e, yani voleybol özelinde diyorum, e, voleybol bir takım sporu e, ve e, bireysel sporlardan çok daha farklı ve paylaşımcı olmak lazım. Ee, ve buna göre de bir karakteri olması lazım.
Evet. Ee, akademiyle ilgili sorularımız var. Yazın akademi kampı olacak mı?
Ee,
Sevgili abla. <laughs>
yazın akademi kampı olacak mı? Ee, normalde e, bunu böyle bir şey planlamıştık biz. Ee, ama şu anki durumda e, hem ülkemizin içinde bulunduğu, bütün dünyanın içinde bulunduğu e, durumlardan dolayı e, ne yazık ki öngöremiyoruz. E, umarım en kısa zamanda e, normal hayata devam ederiz, döneriz. Ee, ama no, e, bu olay yaşanmadan önce ya da eğer bu olay biterse e, ki durumda e, biz hem organizasyon olarak hem de staff olarak e, hazırız. Bunun altyapısını oluşturduk.
Evet.
Güzel güzel e, güzel planlarımız var.
Evet, çok güzel planlarımız var. Ee, akademide eğitim görmek isteyen gençlerde ne gibi özellikler arıyorsun? Bu özellikle çok sorulmuş.
E, Özellik derken yani aklıma e, fiziksel özellik geliyor. E, herhangi bir fiziksel özellik aramıyoruz e, açıkçası. E, insanların sanırım şöyle bir şeyleri var. E, başka spor okullarında, başka illerde, başka şehirlerde sanırım bir boy e, kriterleri var. E, bizim öyle bir kriterimiz yok. E, çünkü e, amacımız e, tabii ki de voleybolcu yetiştirmek, tabii ki de bir Meryem yetiştirmek, tabii ki de Neslihanlar, Edalar, Nazlar yetiştirmek. Ee, ama bambaşka daha da bence daha da önemli amaçlarımız var. Bizim bir e, spor kültürünü yaymak, e, bir ikincisi e, kız çocuklarına dokunmak. E, ve ben e, kendim profesyonel yaptım e, sporu e, ve e, bence profesyonel yapmasam da belli bir yaşa kadar gitsem de e, yani insana bir e, karakter özelliği veriyor. Yani e, kötü alışkanlıklardan uzak tutuyor. Sizin hayatınıza bir disiplin e, katıyor, özgüveninizi geliştiriyor. Bunun gibi amaçlarımız var bizim asıl e, Meryem Boz Spor Akademisi'nde. Onun için e, toparlayayım çok derine inmeden e, aradığımız e, fiziksel bir e, özellik yok.
Evet, e, bir de daha önce voleybol oynamamış da olabilir. Yeni spora da başlayabilir.
Tabii ki.
Hmm, şu an ön kayıtları alıyorsunuz. Tam olarak hangi tarihte aktif hale geleceksiniz demiş. Zaten bir önceki soruda cevabını verdin sen bunun.
Evet, normalde e, eğer e, planımız e, her şey normal giderse e, yirmi iki Haziran haftası başlamak, yani normalde okullar kapandığı haftasının hemen sonrasında başlayacağız ama biz şu an bir şeyi öngöremiyoruz ne yazık ki. En kısa sürede inşallah.
Ee, Eskişehir dışında, İnşallah. Eskişehir dışında farklı şehirlerde akademi kurulacak mı?
E, patron?
<laughs> Ee, bunun gibi sorular çok fazla geliyor tabii ki. Ee, ama biz ilk önce Eskişehir'de bir kaliteli iş yapmak istediğimiz için Eskişehir'de bu düzeni oturtup daha sonra tabii ki farklı şehirlerde de yapmayı planlıyoruz. Hmm. Meryem Boz Spor Akademi ile tam olarak neyi amaçlıyorsunuz? Spor kulübü kurma ya da liglere girme gibi bir düşünceniz var mı ileride?
Ee, spor yani spor kulübü kurmak gibi bir amacımız var. Ee, bir sonraki seneyi hedeflemiştik. Ee, yazdan sonraki dönemden sonra e, hedefimiz var. Ee, spor kulübü kurmak. Ama e, yani biz e, sporun içinden geldiğimiz insanlar olduğumuz için e, şimdi bir şeylerin ne kadar zor olduğunu biliyoruz. Ne kadar sağlam adımlar at- atılması gerektiğini biliyoruz. Onun için de hani hedefimiz liglere çıkmak falan gibi bir şey değil ama hayır çıkmayacağız gibi bir şey de olamaz. Adım adım düşünüyoruz bunu. Sadece sağlam adımlarla ilerlemek istiyoruz. Birinci hedefimiz bu spor akademisine başlattıktan sonra Eskişehir liglere altyapı olarak katılmak. Sonrasında sağlam adımlarla ilerleyip önümüze bakmak, yani şu an için kısa ve uzun hedefimiz bu gibi.
Evet. Ee, T E D Koleji ile ilgili bir soru gelmiş. Neden T E D Koleji ile anlaştınız? Neden T E D Koleji'ni tercih ettiniz?
Ee, sen cevap vermek istiyor musun?
Yani beraber de cevap verebiliriz. Ee, biz normal spor okulları ya da spor akademileri gibi e, sadece voleybol okulu kurduk. Ee, bir iki ay devam ettik. Sonra bitti, olsun istemiyoruz. Ve yazın, kışın e, salon soğuk mu, sıcak mı, sporcularımız ne şartlarda antrenman yapıyor? Hiçbir şekilde göz, yani gözümüz arkada kalsın istemiyoruz. E, sonuçta bu yaz kış devam edecek bir akademi. E, ben de halihazırda voleybola devam ettiğim için e, gözüm hiçbir şekilde arkada kalmasını istemiyorum spor salonu bölümünde. Ayrıca T E D Kolej'de çok kaliteli bir okul ve salonlar da gerçekten çok güzel. Ee, onlarla işbirliği yapmamız bu yüzden benim açımdan.
Hmm, evet, ben de şeyi söyleyebilirim ki e, tesisleri e, çok çok güzel. E, Türkiye'de bence e, çoğu spor kulübünün, e, liglerde oynayan spor kulübünün bile olmayan bir imkanı var. E, T E D Koleji'nin Eskişehir'deki. E, bir de e, bence eğitim tarafları e, çok güzel T E D'in, e, eğitimci olmaları, bunlara çok önem vermeleri e, ve bir yerde e, bunu da savunacağız. E, umarım gelirsiniz, tanışırız yüz yüze. E, e, sporla eğitim bir arada gidebilir kesinlikle. E, ve bu yüzden de bunu kanıtlamak, bunu ispat etmek için de e, T E D Koleji ile işbirliğimizi, e, yani bu etkili oldu.
Bakıyoruz. Smaçörler için tavsiye. <laughs>
<laughs> Ya ben voleybol, voleybol inanılmaz e, kompleks. E, bir de ben e, performans kısmında da olduğum için e, çok <laughs> çok karışık yani tavsiye. E, valla bence bol bol manşet çalışsınlar. E, <laughs> Türkiye'nin e, hatta bütün dünyanın bence smaçörlerdeki e, eksikliği hissettiği şey bence manşet. E, manşet çalışsınlar bol bol diyebilirim.
Evet, kesinlikle. Çünkü ben de bir pasör çaprazı olarak e, genç takımda sadece hücum yapmayı düşünüyordum. Sayı aldıkça mutlu oluyordum. Blok yaptıkça ama hiçbir zaman manşeti düşünmemiştim. Herhalde o yüzden ben muhtemelen.
Şu anki gençler, e, şu anki gençlerin de bence e, yani smaç vurmak, sayı almak bir hedef. E, gerçekten de güzel bir tatmin hedef ama e, kaçırılan nokta e, emin ol ki e, profesyonel seviyede oynamak istiyorsanız, e, oynamak istiyorsanız gerçekten e, smaçörler için manşet çok önemli.
Bence de zaten defans özelliği yüksek olan takımlar daha fazla maç kazanıyor.
Kesinlikle.
Bakalım başka. Planladıklarınız ve şimdiye kadar hayata geçirdikleriniz çok güzel. Bundan sonra akademide eğitim alacaklar için ne vaat ediyorsunuz? Meryem Boz Spor Akademi onlara ne kazandıracak? Evet, güzel bir soru.
Evet patron.
Yani daha önceki sorularda cevapladığın gibi e, illaki spor akademi olarak e, kalmayacak tabii ki. E, ileride biz de kulüpleşmeye gideceğiz. Çünkü antrenman yapmak, yaptıktan sonra e, maça çıkmak isteyeceksiniz. Çünkü ben kendimden biliyorum. Antrenman yap yap. E, sonrasında maç yapamadıktan sonra e, ne olacak? Bunun sonucu ne olacak? E, gibi sorular gelirdi aklıma. E, ama ilk etapta e, hem e, gelecek e, sporculara bakıp hem de e, nasıl söyleyebilirim? E, potansiyele bakıp e, bir süre bu durumu oturttuktan sonra, yani yaz kampını, yaz e, antrenmanlarını oturttuktan sonra bir iki yıl sonra tabii ki kulüpleşmeye gideceğiz. E, ben gibi herkes maça çıkmak istiyordur muhtemelen.
Kesinlikle.
Diyoruz. E, bunu Meryem Boz'la on üç dakika dedik ama birazcık sanırım fazla <laughs> yaptık, evet.
Oldu, geçtik.
Ee, bugün peki söylemek istediğim son olarak bir şey var mı?
Ee, yani bugün e, spor akademisi olarak değil de yani çok şu anki günümüzde yaşadığımız şeylerden dolayı e, ve kendi e, mesleğimden dolayı evde kalın, hareketli kalın, egzersiz yapın bol bol, yapabildiğiniz kadar. E, bu kadar. Bunları söyleyebilirim.
Ee, tabii yakında bunu da daha söylemedik. Ee, spora ve voleybola başlayanlar için beraber e, yine seninle buradan canlı olarak egzersizlere başlayacağız. Onları da e, buradan duyurmuş olalım. Evet, evde kaldığımız sürece hareketli olmalarını biz de katkıda bulunalım. Bu arada Merve e, çok iyi benim için fitness antrenörü. O yüzden online olarak evde hareketsiz kalmak istemeyen öğrenciler ya da öğrencilerin velileri varsa yine Merve Gülaç'la iletişime geçebilirler. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Bugünkü konuğumuz olduğu için Merve Gülaç.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok
Çok öpüyorum.
ee, herkes, herkese sağlıklı akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.